Bugün sizlere hafızlık ile ilgili video çekmek istiyorum. İnşallah faydalı, hayırlı bir video olur. Hafızlık teknikleri üzerine e, hafızlık yapmak isteyen ya da aklında böyle bir niyeti olan kişi inşallah bu videoyu görür ve faydalı olurum İnşallah. Şükrolsun ben de bundan yedi buçuk sekiz sene önce e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan hafızlık belgemi aldım. Ama tabii ki hafız olmak kolay, taşımak zor diyorum. Rabbim inşallah iki dünyada hafız olanlardan eylesin. Sizlere de e, tecrübelerime dayanarak ve almış olduğum eğitime dayanarak hafızlık e, serüvenimi, hafızlık tekniklerini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hafızlık ne demektir? Hafız ne demektir? Bunu sizlere söylemek istiyorum. Hafız, Kur'an-ı Kerim'i kurallarıyla, harekeleriyle, harfleriyle e, ezberlemiş, ezbere bilen kişiye hafız denilir. Rabbim inşallah isteyen herkese nasip etsin. Tabii ki ezberlemek de böyle normal bir Türkçe bir şeyi ezberlemeye benzemiyor. Bunun da kendine has teknikleri var arkadaşlar. Öncelikle hafız olmak isteyen kişinin niyet etmesi gerekir. Niyet nedir? İşte düşünüyorum hafızlık yapmayı gibi değil. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Kur'an-ı Kerim'i baştan sona güzel bir şekilde ezberlemeyi diyerek bütün uzuvlarımızla niyet etmektir. Öncesinde iki rekat namazda kılınabilir, oruç da tutulabilir. Ee, ama önemli olan bütün uzuvlarımızla, kalbimizle, beynimizle kabul edip bu yola baş koyup sabırla e, yıllarımızı alsa da e, niyetimizden şaşmamamızdır. Tabii ki zorlanacağız, bunalacağız. Şeytan hiç yanımızdan ayrılmayacak ama biz yine de vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk e, tekniği niyet etmektir. İkincisi ise e, Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz bir cüz yirmi sayfadır. E, yirmi sayfadır. on yapraktır. Ne olur birinci cüz biter, Sadakallahül Azim deriz. Bitiririz ya. Hafızlıkta Sadakallahül Azim dediğimiz son sayfayı bir olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Buna bir diyoruz. Yani bu sayfa bizim birinci sayfamız oluyor. Son sayfa bir. İlk sayfa ise, birinci sayfa ise yirmi olarak geçiyor. yirminci sayfa diyoruz. Bu da benim zaten hafızlık e, Kur'an-ı Kerimlerimden.
Evet, son sayfayı bir kabul ettikten sonra arkadaşlar ikinci kuralımız ise bir olarak kabul ettiğimiz ezbere yapacağımız sayfayı tekli sayılarla yüzünü okumak. En aşağı on bir, yirmi bir, otuz bir olabilir. Hafızlık yapmak isteyen bir insanın yanında Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra küçük bir not defteri ve kalemli olmalıdır. Neden? Çünkü e, sayfayı okudukça bir tik işareti yapmanız gerekiyor. İster bunu Kur'an-ı Kerim'in yanına yapın, ister böyle e, not defterine yapın. Ama önemli olan sayfayı en az on bir defa ve üzeri tekli sayılarla okumanız gerekmektedir. Sonra diğer bir teknik ise, üçüncü tekniğimiz ise okunulan, iyice ağzımızın aşina olduğu sayfayı üçe bölmektir. beş beş olarak üçe bölmektir. Genelde bu, bu böyle şaşmaz yani. Bu teknik bu şekildedir. Ben de yine üçe bölmüşüm bakın. İster sonunu ezberleyin, ister başını ezberleyin. Ben genelde başını ezberleyenlerdenim. Parça parça bunu beş beş böyle ezberleyeceğiz. Sürekli oku oku ezberle. Sonra bunu bırakıp bunu ezberleyeceğiz. Yine bu beşliği ezberleyeceğiz. Sonra bu beşliği ezberleyeceğiz. Ezberlemeye çalışacağız. Ezberlerken unutuyorsanız, işte yapamıyorum, aklımda kalmıyor, işte bu beşlikleri bir sayfa haline getiremiyorum diyorsanız doğru yoldasınız. Kesinlikle başlarda böyle oluyor. Başlarda değil, hafızlık bitene kadar da böyle olan arkadaşlarım vardı benim. Ama şükrolsun ben zorluk çekmeden hafızlık yapanlardanım. Birkaç sayfada zorlanmıştım sadece. Evet, sayfayı böyle beş beş yapıp akşam ezanından sonra bu yapmış olduğumuz beşlikleri birleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gözüktüğü gibi bu bir sayfayı ezberlemek o kadar da kolay değildir. Sabah kalktıktan itibaren hoca derse girdikten sonra ders sayfamızı dinletip yeni baştan ezber yaparken akşam ezanına kadar bu üç beşliği bitirmemiz gerekiyor parça parça. Akşam ezanından sonra ise sayfayı birleştirmemiz gerekiyor böyle. Ama işte tam birleşmemiş oluyor arkadaşlar. Zaten yapınca bunu anlayacaksınız. Yani böyle anlattığım gibi kolay olmuyor. Çok zorlanıyorsunuz ilk başlarda. Sonra yatıyorsunuz. Parça pünçük de olsa sayfa böyle karışık da olsa birleşmemiş de olsa o şekilde yatıyorsunuz. Tabii ki zihninizde yattığınız zaman acaba yarın hocama ders vereceğim mi, verebilecek miyim diye düşünüyorsunuz. Bunlar da doğru yani. Hatta hiç unutmuyorum. Ben hafızlığa başladığım zamanlarda gece sabaha kadar rüyamda sayfayı okurdum. Hatta böyle derdim ki Allah'ım artık uyumak istiyorum. Yani uykumu almak istiyorum derdim. Yani bunlar hep olası şeyler, olacak şeyler. Arkadaşlarım da yine aynı şekildeymiş.
Neyse, sayfamızı biz kaba taslak ezberlemiş bir şekilde yat-, yatıyoruz arkadaşlar. En önemli tekniğe geçiyorum şimdi. Hafızlıkta, e, en önemli tekniklerden bir tanesi niyetten sonra, e, sabah ezanından bir saat önce uyanmaktır. Yani imamdan bir saat önce uyanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz peki uyanıp da? Çünkü zihnimiz o saatte açık. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle de belirtilmiş. Hadis-i şeriflerle de belirtilmiş. Günün uyanık, e, zihnimizin ilk uyandığı gece saatleri zihnimizin en açık olduğu saatler. Peki ne yapıyoruz o saatte? Uyanıp sayfamızı birleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bütün bir şekilde ezberlemeye çalışıyoruz. Hocamız gelene kadar. Ne yapıyoruz? Biz sabah ezanından bir saat önce uyanırdık ve, e, yedide yemek saatimiz olurdu yurtta. Ben yatılı kalırdım. yedide yemek saatine inerdik. Ondan sonra yemeğimizi yerdik. Sekiz buçukta hocamız gelirdi. Hocamız gelene kadar tekrar sayfayı birleştirirdik. Ne olur? Sayfa birleştire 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 artık bütünleşmiş haline gelir. Ha, tabii ki hocaya dinletirken birkaç yanlış çıkabiliyor. Bakın mesela benim bunlar yanlışlarım. Hocamın işaretlediği yanlışlar. Yani bu tip yanlışlar çıkabiliyor. Böyle, e, yapıyorsanız doğru yoldasınız arkadaşlar. Kesinlikle hafızlık tekniği budur. Ve, e, bu her sayfanın bir olarak kabul ettik ya son sayfaları. Bir sayfalarını her cüzün bu sayfayı yaptıktan sonra ikinci cüzün son sayfasına geçiyorsunuz derken bu birinci tur olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Yani hafızlıkta üçten beşten gidiyorum derlerse bilin ki, e, her cüzün son üç sayfasını ezbere biliyordur demektir. Evet, bir de hafızlıkta, evet bu hafızlık tekniğini size söyledim. Bunun üzerine kurulu hafızlık tamamen arkadaşlar. Bir de hafızlıkta iki tane terim vardır. Has sayfa, ham sayfa denilir. Ham sayfa hiç ezberlemediğimiz sayfaya denilir. Has sayfa ise ikinci tura geçtik ya mesela. Bu has oluyor. Ezberlemiş oluyoruz yani daha önceden. Bu sefer bu ham sayfamız oluyor. Evet arkadaşlar, bugün size hafızlığın ilk terimlerinden bahsetmek istedim. Hafızlığın, e, temelleri bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Gerçekten bu temeller üzerine. Yani nereye giderseniz gidin hep bu teknik size uygulanıyor. Evet, ben bugün ilk videomu çektim. Bunu birkaç tane daha çekmek istiyorum size. Yine bu teknikler üzerine nasıl yapılır, nasıl edilir. İnşallah bu video size, e, kolaylık sağlar. Umarım hafızlık yapmak isteyenlerin aklındaki sorulara cevap olur. Yine tekrar videolarda, e, görüşmek üzere. Bugünlük videom bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.